Oya, sen mi hazırladın kahvaltıyı? Ben, ben geç mi uyandım? Saate de bakmadım da.
Yok, geç değil. Sana sürpriz olsun dedim.
Oldu gerçekten.
Bana kızgın mısın hala?
Ne için bir tane?
O adamla oturdum ya. Ya ama bak vallahi benim bir suçum yok. Hastayım dedi, kandırdı beni.
Yapmıştır. Şerefsizin tekiydi.
Üniversite zamanlarınızdan fotoğraflarını gösterdi. Ben de...
Fotoğraf mı? Ne fotoğrafı, ne gördün?
Ya teknelerin arasında çekilmiş bir fotoğraf. İyi arkadaşsınız zannettim.
Yalancı o.
Sen niye bu kadar nefret ediyorsun ondan?
Boş ver. Boş ver sen, unut. O adam bir daha hayatımıza girmeyecek zaten.
Tutukladın mı yoksa?
Omlet yandı.
Ay.
Omleti yaktın aşkım.
Ya.
Günaydın.
Günaydın.
Yanık mı kokuyor burada?
Ya. Evet.
Olsun, ben de bir tutmuş severim zaten.
İyi o zaman.
İyi misin? İşten birkaç gün izin alıp dinlensen mi acaba?
Ee, çok önemli bir dosya vardı elimizde işte. Bırakamıyorum yani. Geç kaldım ben zaten, gideyim. Nereye?
Bir işim var, onu halledeceğim.
Bir şey soracağım.
Heh.
Sen bu telefonu attığına eminsin değil mi?
Ercüment'inki mi?
Şunun adını ağzına almasan olmaz mı?
Yukarıda sık sık duyacaksın, alışsan iyi olur.
Sen benim soruma cevap ver.
Attım. Başımıza bela almaz, merak etme.
İyi.
Niye sordun?
Hiç. Emin olayım dedim.
Tamam mı, halloldu mu?
Tamam. Silahı da telefonu da kimse bulamaz artık.
Kartı da çıkarıp atsaydım.
Hallettim.
Sağ ol.